Kuzenim ya. Evet ya, en iyi arkadaşlarız biz. Gelecekte, yani bir yıl sonra. Yoş'un elinde bıçak vardır. İşte tam zamanı, uyuyor. Benden karnemi çalmak neymiş görecek. Pıçık. Ne? Yumuş? Ayoş. Ne? Gerçekten mi? Bunu bana nasıl yaptılar?
O günden beri Yumoş'u çok özledim.
Hayalet olan Yumoş. Ben de seni Ömür. Çok özledim seni. Ama beni sadece Yumoş öldürdü. Ondan intikam almalısın. O sırada Ömür Yumoş'tan zaten intikam almıştı. Ve Yumoş da onu biliyordur. Ama olsun. Yine de öyle söylemiştir. Bu da Yumoş'un kardeşi Yulo. Yulo şöyle dedi. Sadece Yumoş'u öldürmesine söylemiştim. Aslında Yumoş'un bedenine girmiştim. Benim böyle bir sihir gücüm var. Bu kadar da. Yani ben öldürdüm. Yani aslında bütün hikaye böyleydi.
Ne?
Hayır. Hayır, götürme. Beni götürme. İstemiyorum. Bırak beni. <laughs> Ne?
Bıraktım.
Pis kokuyor burası.
İki sebebi bu. Ama karneye ama sen de hile ama Yoş da hile yapmış. Bunu hak etmiş.